En son yatak banyosunda kalmıştık. Yatak banyosu arkadaşlar hafta 1-2 kez yapılmalı ve saç boneleri arkadaşlar saçın altına muhakkak bir koruyucu kullanılmalı. O şekilde yapılmalıydı. Videonun devamı şeklinde umarım ekleyebilirim ve saç boneleri arkadaşlar 2 dakika 3 dakika en aşağı biz masaj yapılmalı. Tamam mı? Bakın bu da önemlidir. Bunu dipnotlarınız arasına muhakkak almanızı tavsiye ediyorum. Şimdi gençler bizim bir boşaltım sistemimiz vardı. 1. Üriner boşaltım. 2. Bağırsak boşaltımı, tamam mı? Bu iki tip benim boşaltımım vardı. Üriner boşaltım deyince benim bakın 4 tane şeyim vardı. Geçen sene üriner sistem konusunda görmüştüm. Böbrekler, üreterler, üretra ve nedir? Mesane. Mesane nedir? İdrar torbası bulunur. Üretra nedir? İdrarın dışarı çıkartılma, atılmasını sağlar. Üreterler idrarı böbrekten idrar torbasına taşıyan bölümdür. Tamam mı gençler? Biz idrar yapmaya ne ad veriyoruz? Miksiyon diyoruz. Tamam mı gençler? Bir insan ne kadar idrar atar hocam? 1,5-2 litre. Bunlar hepsi sorun niteliğinde şeylerdir. Biz mesela vücudumuzda bir şeyler geldi. Yedik içtik mesela atıyorum. Vücudun içine kana karıştı. Karışmadı. Atık ürünlere biz ne ad veriyoruz? Feçes veya ne diyoruz? Gayta diyoruz. Tamam mı gençler? Biz bu işleme ne ad veriyoruz? Hani kalın bağırsağın son kısmı olan rektum ve anüs yoluyla dışarı atılmasına defekasyon işlemi denmiş oluyor. Şimdi gençler ördeğimiz var. Ördekleri kim kullanıyor sadece? Erkek hastalar, tamam mı? Sürgü hem bayan hem erkek hasta kullanıyor, tamam mı? Hem bayan hem erkek. Erkek hastalar sürgü sadece gayta anlamında kullanıyor, tamam mı? Şimdi gençler yani duruma göre atıyorum sonda takılamadı vesaire bir durum olduğunda hani sürgüyü de kullanabilir ama erkekler sürgüde genelde eğer ki bir sonda takılı değilse, mesane kateterizasyon takılı değilse idrar yapma işleminde yani miksiyon işleminde ne kullanacak erkek hastalar? Ördeği kullanıyor. Hem bayan hem erkeğin kullandığı isim nedir? Sürgüdür. Bu da bir test sorusu olarak karşınıza çıkabilir. Mesela biz bir sonraki konuda göreceğiz. Mesela şeker hastalarında mesela idrarın biz neyine dikkat edeceğiz? İdrarın koku ve rengine dikkat ediyoruz. Tamam mı gençler? Mesela o da önemlidir. Mesela geri geldikçe diğer konularla ilgili de dipnotlarımızı muhakkak aktarmaya çalışacağız. Peki gençler, bir kişinin idrar mesane idrar toplayabilme yeteneği ne diyor biz? Kontinans. Tutamama yeteneği şeyinin durumu ne diyoruz? İnkontinans, yani kaçırma diyoruz, durumu diyoruz. Arkadaşlar bir insan niye kaçırır? İşte şeker hastalığı vardır, işte karın basıncı artmıştır, sürekli öksürüyordur, ıkınma vardır, çok doğum yapmıştır. Bunlar inkontinans nedenleridir. Arkadaşlar stres tipi inkontinansımız var. Stres. 5 tane var. 2. Nedir? Sıkışma tipi. En çok görülen, en çok karşılaşılan durum nedir? Sıkışma tipidir. Soru olabilir. Mix nedir? Birden fazlanın gözükmesidir. Mix karışım demektir sana. 4. Fonksiyonel. Fonksiyon nedir? Oranın fonksiyonları ile ilgili. Yani idrar yapan mesane ve idrar yollarının yapısının bozukluğuyla ilgilidir. 5. Taşma tipi. Hep böyle nedir? Mesane çıkışının daralması ve tıkanması gibi durumlarda olan durumdur. Stres nedir arkadaşlar? Nedir? Stres arkadaşlar Gülme, hapşırma, ağır kaldırma gibi karın içi basıncın artmasından dolayı olan durumdur. Ve stres tipi arkadaşlar kadınlarda daha çok görülür. Çünkü doğumdan dolayı, doğumdan kaynaklı daha çok görülür. En çok görülen tipimiz arkadaşlar sıkışmadır. Bayanlarda çok görülen tipimiz strestir arkadaşlar. Devam ediyoruz gençler. Gençler bu bir önceki videonun eğer ikisini birleştiremezsem videoları bir önceki videonun bu video devamıdır. Tamam mı gençler? Peki arkadaşlar biz üriner inkontinansı olan hastalara davranışsal tedavi yöntemleri vardı. Bunlardan biri neydi? Yaşam biçimi değişikliğiydi. Sonra ne vardı? Mesane eğitimimiz vardı. Sonra ne vardı? Pelvik taban egzersizleri ve biz buna ne egzersiz diyorduk arkadaşlar? Kegel egzersizleri. Bunlar bizim için atıyorum hastanın daha uzun süre idrar tutması için nedir yaşam biçimi değişikliği? Sıvı alımına dikkat edersin. Bu bizim yaşam değişikliği egzersizidir. Nedir? Mesane eğitimi nedir? İdrar çıkma biraz daha tutma kapasitesi, biraz daha sıkışıklık olması kontrol etmesi için hastana atıyorum idrar çıkma aralıklarını uzatması. Bu meselemiz nedir? Mesane egzersizidir arkadaşlar. Şimdi mesela pelvik taban egzersizlerimiz de var arkadaşlar. Bunlar da arkadaşlar hastanın otururken, ayakta dururken ve birçok yandan kasların gevşetilmesiyle, kasılıp gevşetilmesiyle pasif ve etkili bir yöntemdir arkadaşlar. Burada bilinçsel durumunu yeterli ve moral durumu yüksek olan hastalarda yapılıyor. Yani hangi durumda yapılıyormuş arkadaşlar Kegel egzersizleri? Bilişsel durumu yeterli, moral ve motivasyonu yüksek olan hastalarda biz Kegel egzersizlerini yapıyoruz. Tamam mı gençler? Peki şimdi arkadaşlar üriner inkontinans durumundan bahsetmiş olduk. Peki bir de bizim gayta inkontinansımız var. Gaz ve gayta inkontinansımız var. Peki bunlara neye dikkat edeceğiz arkadaşlar? Gaz ve gayta inkontinansında problem olan şeylerde onlardan çok aşırı lifli gıdalardan uzak duracağız. Mesela arkadaşlar üriner inkontinansta eğer kaçırma durumu varsa veya atıyorum biz hasta ameliyata girecektir mesela. Ameliyat durumlarında şunu da dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. Üriner sonda takıyoruz hastalara. Yani buna mesane kateterizasyonu da denilebilir arkadaşlar. Bunlar muhakkak steril bir şekilde, steril eldivenle takılıyor. Tamam mı gençler? O anda steril edildikten sonra. Bir de fekal inkontinansdan da bahsedelim arkadaşlar. Bunlar artık anüsteki sfinkter kontrolünü kaybederek gaz ve kayta kaçırmasına biz fekal inkontinans diyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Peki bu neyden olabilir arkadaşlar? Mesela diyareden, ishalden dolayı çok olabilir. Anal sfinkterlerin, hani orayı tutan kasların hasarı ve güç kaybı nedeniyle olabilir. Peki bizim için perianal bölgesi özellikle çok hassas bir bölgedir. Burada işte atıyorum ağrı, iritasyon olabilir. Biz burada ne yapmamız lazım? 3 tane yapmamız gerekiyor. Bu cildi temiz tutacağız. Nemlendireceğiz ve feçes gibi kirli alıntılardan uzak tutacağız. Biz buranın bölgenin sağlıklı için.
Peki gençler, devam ediyoruz. Şu an arkadaşlar bir sonraki ünitemizden önemli şeylerimiz var, notlarımıza hastanın beslenmesi. Bir, oris neydi? Geçen sene anatomi dersinde oris neydi hocam? Ağızdı. Peki nazal neydi? Burundu. Bu ikisini bil. Gaster neydi? Mideydi. Değil mi? Gaster mide. Bak bunları yaz. Oris'in ağız olduğunu bil. Nazalın burun olduğunu bil. Gaster'in de mide olduğunu bil. Şimdi bu konuya geçiş yapalım. Beslenme çeşitlerimiz 3 tane de. 1. Oral yolla. 2 neydi? Enteral yolla. Enteral yol deyince arkadaşlar beslenme tüpü ve nazogastrik sonda parenteral. Bak bunları yaz. Parenteral yolla deyince IV yol aklıma gelsin. Hastayı biz beslenme durumu yapıyorduk. Oral yol arkadaşlar rejim 1 dediğim zaman sıvı. Rejim 2 deyince patates püresi. Rejim 3 deyince katı. Şimdi bunları veriyorsun ama bazı hastalarda arkadaşlar dikkat edilmeyeceğimiz gereken durumlar vardır. Tamam mı? Hasta eğer bilinci açıksa mesela atıyorum rejim vereceksen semi Fowler yani yarı oturur, Fowler oturur pozisyonda vereceğiz. Tamam mı gençler? Peki bir de arkadaşlar yutma güçlüğü olabilir. Hastada mesela örnek verin mesela hastanın oral beslenmenin yeterli yapılamadığı durumlar vardır. O zaman ek gıda tarzında şeyler verilebilir. Ne olabilir? Atıyorum adamın yutma güçlüğü vardır. Tamam mı? Adamın atıyorum iştahsızdır, kanser hastası. Ha bunlar yeterli yapılamayabilen durumlardır. Tamam mı? Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Basınç yarasıdır. Tamam mı? Basınç yarası oluşmuştur. Uzun süre bir ameliyattan sonra. Olma durumu vardır. Beslenmeye birazcık daha çok önem vermemiz lazım ki çünkü basınç yarasına zemin hazırlıyor. Çünkü nedir? Vücut yeterli ve dengeli beslenemediği durumlarda basınç yarası artar, oluşma olasılığı, tamam mı? Kanser hastalarında bulantı, kusma olabilir. O yüzden dolayı antiemetik, bakın antiemetik yani bulantı giderici ilaçlar şey yaptırır. Kardiyovasküler sistem hastalıklarında yani kalp damar sistemi hastalıklarında kalbinde bir problem varsa hastanın sıvı alımına muhakkak dikkat edeceğiz. Fazla sıvı alımı arkadaşlar ödem olabilir, tamam mı? Biz bu akciğerlerde de ödem olabilir. O yüzden dolayı dikkat etmemiz lazım. Ve bunlarda kalp hastalarında arkadaşlar hem sıvı alımına dikkat edeceğiz hem elektrolit alımına dikkat edeceğiz. Tamam mı gençler? Diyabet hastalarında arkadaşlar şeker bakımından bunlar arkadaşlar çok ani yükselten ve ani düşüren şeylerden uzak duracağız. Tamam mı? Yeterli sıvı alımına dikkat edeceğiz ve lifli gıdalar şekerli hastalarda biz vereceğiz ki uzun süre açlık hissini bastırsın. Hipogliseminin şeker düşmesi olduğunu lütfen bil. Hipergliseminin yüksek şeker olduğunu mutlak bil. Tamam mı gençler? Bu kişilerden alkol ve sigaradan uzak durması gerekmektedir. Şimdi gençler bizim atıyorum yeterli beslenmeyi yapamadık. Enteral beslenmemiz vardı. Kateterle yaptığımız. Peki gastrointestinal sistemi aktif olan kişilerde hazır ve zengin dengelenmiş bu mamalar var gençler. Biz bunlarla besliyoruz. Gastrointestinal sistemde arkadaşlar nerelere takılıyor bunlar? Bakın mideye takılıyor. Duodenum, Duodenum ve nedir? Jejunum. Bakın nereye takılır diye bir soru olabilir. Mide, duodenum ve jejunum. 3 yere biz enteral beslenme eğer ki nedir? Burundan aldık, mideye gönderdik. Bunun ismi ne oldu? Nazogastrik. Nazo burundu, gaster mideydi. Peki duodenum neydi gençler? 12 parmak bağırsağı. Jejunum neydi gençler? Size soruyorum. İnce bağırsağın orta kısmı. Orta kısmı. Tamam mı gençler? Şimdi biz beslenmelerde dikkat edeceğiz. Aspirasyonun kaçırma olduğunu, tamam mı? Biz atıyorum akciğerde aspirasyon oluyor. Bunlarda mesela nazogastrik sonda taktık. Muhakkak her beslenmeden önce muhakkak biz ne yapmamız lazım? Yerinde mi değil mi diye kontrol etmemiz gerekiyor. Tamam mı gençler? Şimdi gençler bizim enteral beslenme yollarımız var. Bolus beslenme. Yani bolus beslenme, aralıklı beslenme ve nedir? Sürekli beslenme. Ya sürekli beslenme arkadaşlar 20-24 saat boyunca, yani sürekli olarak belli bir seviyede bir milim milim bir şey gidiyor. Aralıklı beslenmede arkadaşlar nedir? Mesela 2 saatliği veriyorsun, 1-2-3 saat dinleniyor, tamam mı? 1-3 saat aralık vererek besliyorsun. Bolusta ise örnek veriyorum sabah 8'de başlıyorsun, 24'te bitiriyorsun. Yani toplamda 6 ve 8 saat aralıklarla beslenme yapıyorsun ve en fazla bakın bolus beslenmede bir seferde en fazla ne kadar 250 ile 400 milim arası veriyorsun, tamam mı? 250 ile 400 milimi asla kesinlikle bolus beslenmede tek seferde 400 milimi geçmiyorsun. Bolus beslenme için söylüyorum bunu söyledim, tamam mı? Arkadaşlar tabii işte nefesimiz de birazcık daralıyor şey olarak. Birinci videonun ardından hemen çekiyorum. Şimdi arkadaşlar prematürelerde bu nazogastrik sondaların bu şeyleri vardı. Prematürede ve bebeklerde 6-8. Çocuklarda 10-12, yetişkinde 14 ve 16 FR ağırlıkla. Bak dikkat ederseniz 6-8, 2-60, 8'i bir daha kullanmadım. 10-12, 14-16. Bu yetişkin, bu çocuk, bu bebek. Tamam. O şekilde aklınıza kalsın. Arkadaşlar beslenme ürünleri açıldık mesela bir mamayı geldin açtın. 24 saat içinde tüket. Tamam mı? Muhakkak. Atıyorum bir beslenme ürünü mama pomp şeyin içine kattın, torbasına ettin. 8 saat içerisinde tüket. Tamam mı? Bir torbanın içinde bak bu buzdolabında. Bak bu önemli. Niye bu 8 saat bu farklı? Niye bu torbanın içine katıyorsun? Hastaya orada gönderiyorsun. Tamam mı? Bir de şu var. Hemen şuraya çizelim. Gastrik rezidüel miktar. Yani bu mide içinin sindirilmiş olan kısmı. Yani mesela atıyorum şunu enjektör olarak düşün, tamam mı? Enjektörle ben çekiyorum. Enjektörle çekiyorum ki şarjım sanırsam azalmış. Şarjımı arttırmak için inşallah kamera açısını bozmadan şuradan hemen taktım ki ekran daha parlak olsun.
Gastrik rezidüel miktar arkadaşlar mesela enjektörle çektim. Mideden tüpünden çekiyorsun. Çektiğin zaman mide içine sindirilip sindirilmedi. Eğer ki atıyorum bakıyorum ki fazla gelmiş. O zaman nedir? Doktora haber veriyorsun. O sabahtan başlanır genelde bu. Doktora haber veriyorsun. Yeni bir şey çıkıyor. Atıyorum eğer siyah yani mide kanamasını atıyorum o sindirim sisteminde bir problem varsa mide kanaması gibi bir durum varsa siyah bir içerik geliyorsa yine doktora haber veriyorsun. Bir de arkadaşlar ilaç veriyorsan eğer mesela oradan nazogastrik tüpten en az 10-15 milim su gönder ki şey olsun. Tıkanmasın. Tıkanırsa yenisi takılmak ve hastaya da acı vermek durumunda kalır. Tamam mı gençler? Ve hastalara bakın 30 ile 45 derece açıyla yatağın yüksekliği kaç derece olmalıymış? 30-35 derece açıklığa. Bakın yatak boyu, yatak yüksekliği. Mesela yatak bu dümdüzdür, tamam mı? Böyle kaldırdın 30, 35, 40, 30 ile 45 derece arasında olmalıdır. Tamam mı gençler? Şimdi mesela bebeklerden biz atıyorum biz tüp çıkartılmayacaksa biz mesela şu yetişkinlerde 15-20 milim su verdik ya, bebeklerde ne kadar verelim? 1 milim 2 milim su verilmelidir. Ve bebeklerde biz orogastrik tüp takıyoruz değil mi? Niye? Bu bebekler şimdi ağızdan takıyoruz ki bebekler burundan nefes aldığı için solunumu tetiklemesin diye, tamam mı? En fazla 24 saat kalıyor bebeklerde. Ne kalıyor? Orogastrik. Oral neydi? Ağızdı. Gaster neydi? Mideydi. O ağızdan mideye gönderdik. Tamam mı gençler? Evet. Şimdi devam ediyoruz konumuzla ilgili notlarımıza bakıyorum gençler. Soru niteliği taşıyan kısımlara. Arkadaşlar dediğim gibi rejim 1'in sıvı olduğunu, rejim 2'nin patates püresi kıvamında olduğunu, rejim 3'ün katı meyveler olduğunu muhakkak bilmeni istiyorum. Tamam. Muhakkak en son ünitemize geldik arkadaşlar. 8. ünitemiz terminal dönem hasta bakımı. Terminal terim son anlamına geliyor arkadaşlar. Hastanın artık yaşa bağlı fonksiyonlarının sona erdiği, sona ereceği terminal dönem, şuraya hemen yazalım. Terminal dönemde birkaç tane dikkat edeceğimiz noktalar var. Terminal dönemi artık son döneme geldi. Artık ölümün beklendiği süreç, tamam mı? Ölümün beklendiği bir süreç. Tamam mı? Bunu ölümün beklendiği sürecimizin bizim ismi terminal dönemdir. Tamam mı gençler? Biz terminal dönemde hastaya fiziksel ve psikolojik ve sosyal yönden biz rahatlatmamız gerekmektedir. Artık hastanın artık ağrılarını, ağrı eksikliklerini dindirmemiz gerekiyor. Peki burada sistemlerimiz üzerinde bazı şeyler vardır. Solunum nedir? Solunum sisteminde arkadaşlar mesela taşipne, hızlı solunum. Bunu bil arkadaşlar. Taşikardi, nabzın artması, taşipne, hızlı solunum. Bunu bil. Apne, solunumun geçici olarak durması. Ve atıyorum dispne, nefes darlığı. Dispne, nefes darlığı. Bakın bunları yaz. Peki disfaji neydi? Bak bu da gastrointestinal sistemi, yutma güçlüğüydü. Bak bunları karıştırma. Taşikardi, nabzı yüksek ama bunlar solunum sistemi rahatsızlık. Hangi rahatsızlık nerede onu bil. Emboli damarların kan pıhtısı ve havayla şey olması durumuydu. Solunum sistemine devam edelim gençler.
Solunum sisteminde gerekirse oksijen tedavisi almak. Ama bakın arkadaşlar, solunumu rahatlatmak amacıyla, bakın rahatlatmak amacıyla ne vereceğiz hastalara? Bilinci açık hastalarda Fowler, semi-Fowler ve ortopne. Tamam, bunları sen bilinci açık ya, şu üçü bilinci açık. Ya bilinci açık ya, çoğunu verebiliyorsun ama bilinci kapalı tek var. Neydi o? Bilinci kapalıda semi-Fowler. Tamam mı? Semi-Fowler bilinci kapalı hastada. Peki aspirasyon işlemini kaç defa yapalım arkadaşlar? Bilinci kapalı 2 saatte bir. En fazla kaç saniye sürsün? 15 saniye aspire. Yani sondayı takıyorsun, tamam mı? Burnuna getiriyorsun, sondayı takıyorsun. Jıp bir aspiratör amacıyla çekiyorsun. Sekresyonu almak, solunumu rahatlatmak amacıyla kaç saatte bir yapıyorsun? Gerektiği durumda 2 saatte bir. En fazla kaç saniye arkadaşlar? 15 saniye durumunda. Gastrointestinal sistemin problemleri olabilir. İşte bulantı kusması. Biz orada ne veriyorduk? Anti emetik, doktor isteğine göre bulantı giderici ilaçlar, tamam mı? Baharatlı gıdalardan da uzak durmuş olalım. Peki boşaltım sistemi neydi? Üriner vardı. Artık bunu biliyoruz. Diğeri neydi gençler? Diğerini de sizler yorumlar kısmında az önce biz bahsettik. Bizim artık böbreğimiz vardı, üretramız vardı. Ne vardı? Bunları artık sizler öğrenmiş kabul ediyorum. Çünkü bu bir genel tekrar videosudur. Şimdi gençler artık bunları tamamen bildiğinizi düşünüyorum. Böbrekler, üreterler, mesane ve üreter şeklinde biz şey yaptık. Boşaltım şeylerimizde arkadaşlar ikiye ayırmıştık. Biz geçen ders birisi de gaytaydı değil mi? Bizim gayta inkontinansımız vardı. Peki gençler şunu da bilmenizi istiyorum. Konstipasyon neydi? Konstipasyon şöyle güzel yazalım. Konstipasyon, bunları bil. Bu kabızlık demektir. Diğerlerinin ishal olduğunu bil. Tamam mı? Bunlar bizim için önemli kısımlardı. Gençler peki sinir sistemiyle ilgili bizim şeylerimiz vardı. Halüsinasyon vardı. Bunlar nedir? Beyin tarafından uydurulan şeylerdi. Tamam mı? Halüsinasyonun bu sinir sistemiyle alakalı olduğunu bil. Tamam mı? Ağrımız vardı. İşte efendim ajitasyon huzursuzluktur. Bakın ajite olmak. Ajitasyon huzursuzluktur. Tamam mı? Bunları bil. Terminal delirium vardı. Bilişsel bozukluktur anlamı. Tamam mı? Bunlara biz dikkat etmemiz gerekiyordu. Peki dolaşım sistemiyle ilgili problemlerimiz vardı. Dolaşım sisteminde ne vardı? Hiper yüksektir. Tamam mı? Hipertansiyon nedir? Tansiyonun yüksek olması. Kaçın üzerine çıksın? 140-90 üzerine çıksın. Hipotansiyon vardı. Bu nedir? 90'ın altına düşmüş olması durumu. Taşikardi nabzın yüksek olması, 100'ün üzerinde çıkması. Bradikardi nabzın 60'ın altına düşme durumudur. Siyanoz morarma demektir. Bakın bunlar ne şeydir arkadaşlar? Dolaşım. Dolaşım sistemi. Siyanoz nedir? Morarma demektir. Ödem demektir. Bunlar dolaşım sistemiyle alakalı bizim problemlerimizdir. Kas iskelet sistemiyle ilgili de problemlerimiz oluyordu. Nedir? Kas iskelet sisteminde ne olabilir yaşlarda genelde? İşte kaslarda güçsüzlük, zayıflık, kemik kontraktürü, yani kemiklerde bozukluk, kemik Kontraktürü, kemiklerde bozukluk, kas atrofisi mesela o olabilir. Atrofisi. Tamam, bunların kas gücü kaybı gibi bir sınıflandırıyor. Deriyle ilgili problemler ne olabilir arkadaşlar? Mesela deriyle ilgili yaşlı artık deriler artık zayıflıyor artık. Tabii basınç yarası. Yani yatak yaramız bizim oluşabilir. Ağızlarında yaralar olabilir. Mantar enfeksiyonları. Deriyle ilgili bizim problemlerimizdir. Psikososyal durumu nedir? İşte duymama durumu olabilir. Kendini artık iletişimde azalma olabilir. Kaygı problemleri olabilir. Bizim için artık bu hastanın daha da durumunu kendini rahatsız etmesine sebep verebilir. Psikososyal durumunu bizim için onlardan ibaret diyebiliriz. Terminal dönemde hastaya normal nasıl hasta bakımı yapıyorsak aynı şekilde onları da yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar biz hastanın şu şekilde söyleyeyim. Palyatif bakımımız vardı bir de bizim. Palyatif bakım arkadaşlar. Hastanın ilerleyici, bakın ilerleyici olacak. İlerleyici. Ancak tedavisi mümkün değil. Ölümcül hastalarda hastanın kalitesini arttırmak amacıyla yaptığımız bizim bakımın ismi palyatif. Eğer biz bunu ev tarzı yerlerinde yapıyorsak biz bunun ismi nedir? Hospice dedim. Bak bunu önemli. Peki terminal dönem artık hastanın hayati fonksiyonlarının sorunların başladığı hayati olacak ve ölüme yaklaşıldığı son dönemdir. Tamam mı? Hastane ortamında ya da ev benzeri yerlerin ismi nedir? Hospice'tir. Tamam mı gençler? Peki hastanın tepkileri vardı. Biz bunu birisi söylemişti. Bunun ismi neydi? Elizabeth Ross. Kaç aşamalıydı? 5. İnkar, öfke, <coughs> pazarlık etme, depresyon, kabullenme. İnkar neydi? Nasıl inkar desin? Benim başıma gelmeydi. Derse inkar. Neden ben derse öfke. Pazarlık evet ama diyorsa pazarlık. Depresyon artık fiziksel durumunun belirgin bir şekilde kötüye başlaması ve yaşamın sonlanacağı ve akrabalarını kaybedecekleri düşüncesi depresyona başlaması durumu bizim için depresyondur. Artık dış dünyasıyla ne mutlu ne mutlu değil diyorsa artık bizim için de kabullenme, artık ölümü tam anlamıyla kabullenmiş olduğu dönemdir. Peki devam ediyoruz. Gençler peki hastanın terminal döneminde artık ölümün gerçekleştiği döneme geçiyoruz. Ölüm artık yaşamsal fonksiyonun tamamen durduğu bir dönemdir. Yani yaşamsal fonksiyonların artık tamamen durduğu döneme biz ölüm diyorduk. Peki eğer bir ölüm <coughs> belirtileri vardır mesela. Ölümün belirtileri var. Bakın lütfen ölüm belirtileriyle ölümü karıştırmayın. İkisi birbirinden çok farklı şeylerdir. Ölüm belirtileri nedir? Yani hasta mesela atıyorum nabzı düzgün atmıyorsa bu bir ölüm belirtisidir, tamam mı? İrregüler. Tamam ama nabzı kesin ölüm, nabız artık anlamıyorsa bu kesin ölüm belirtisi. Ölüm belirtisiyle bakın ölüm belirtisi ölebilir. Yani ölüm belirtisidir. Ama kesin ölüm belirtisi arkadaşlar artık ölmüştür. Anladın mı? Mesela atıyorum gözlerin çukurlaşması, burnun sivrileşmesi bu bizim için ölüm belirtisi. Örnek veriyorum, sekresyon bakımından artış, sekresyon bakımından artış varsa bu ölüm belirtisi. Niye? Sekresyon dışarı doğru. Ama adam sekresyon çıkartamıyor. Tamam mı? Bu nedir? Bizim için kesin ölüm belirtisi. Kan basıncının düşmesi.
Tansiyon düşmesi bizim için ölüm belirtisi. Sesli hırıltılı solunum bizim için ölüm belirtisi. Tamam mı? İşitmenin azalması ölüm belirtisi. Duyuyor amca daha. Ölmemiş. Tamam mı? Bunlar böyledir. Peki. Kesin ölüm belirtisi artık nabzın düzenli olup olmaması değil. Kesin ölüm belirtisi nabız yok. Kalp atışı yok. Tamam mı? Kesin ölümde böyle solunum yok. Atıyorum hızlı hırıltılı solunum falan değil. Hiç solunum yok. Tamam mı? Reflekslerin kaybolduğu. Refleksler kaybolur. Tamam mı? Refleks kalmaz. Refleksler azalırsa onun için ölüm belirtisi olabilir. Ama refleksler kaybolur diyorsan artık gitti. Pupillalar genişler. Tamam mı? Sabitleşir, ışığa renk vermez. Cilt soluklaşır. Rigor mortis olur. Rigor mortis nedir? Güzel. Ben yani bu tip sorular mesela severim. Rigor mortis ölü sertliği. Niye? Latincesini bileceksin arkadaş. Livor mortis nedir? Ölü lekeler. Bunları bil. Tamam mı gençler? Gençler peki biz hastanede hekim tarafından kişinin ölmesi durumunda hangi belgeyi düzenliyoruz? Exitus. Eğer hastane ölüm gelirse ne olur? Exitus olur. Tamam mı? Exitus belgesi ne yazar? Ölen kişinin kimlik bilgileri yazar. Kimlik bilgileri, ölüm tarihi. Başka ne yazar? Ölüm nedeni. Başka ne yazar? Nedeni ve yeri. İşte formu dolduran hekim tarafından imzalanıyor. Tamam mı? Şimdi eğer hasta ölü gelmişse acil servise gelir. Belli bir 40 dakika kadar yaşamsal fonksiyonlar CPR yani yaşam desteği veriyoruz. Tamam mı? Yapay yaşam desteği. Bunları acile getirdiyse döndürülemeyen kişi tarafından acilde biz bu formu doktor tarafından dolduruluyor. Peki. Şimdi gençler Exitus kartı kaç nüsha hazırlanmalıdır? 3 nüsha. Bak önemlidir. Kaç nüsha? 3 nüsha. Tamam mı? Bunların hasta yakınına veriliyor. Peki hangi işlemleri mesela atıyorum biz ölen kişilerin eşyalarının hasta yakından bir form tarzında morgda işte o indiriliyor hasta morga indikten sonra bu hasta yakınına imza karşılığında veriliyor. Ve hangi işlemlerin ne zaman nasıl yapıldığı hemşire izlem formunda. Mesela hemşire formları vardı, tamam mı? Hemşire izlem formunda işte şu kadar adrenalin yapıldı, şu kadar şey yapıldı. Bu orada yazılıyor. Morg defterinde indirildikten sonra görevli personeline X formu morg görevlisine teslim ediliyor. O da gelen hasta yakınına sabahleyin veya gün hangi vaktinde ise teslim ediliyor. Peki. Evet gençler, şu an herhalde ünitemizle ilgili artık bütün sorular cevaplandırmış olmuş bulunmaktayız. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza muhakkak abone olup bildirimleri açarsanız teşekkür ederiz sizlere. Kendinize çok iyi bakın. Sınavlarınızda başarılar diliyorum.